Gençler selamlar. Benim Hocam Lise kanalına hoş geldiniz. Evet, fizik çalışmalarımız tüm hızıyla devam ediyor. Elektrik akımı ünitesine hala devam ediyoruz. Bu sefer Ohm kanunun uygulamalarını yapacağız. Gerçekten de çok iyi sorular çözdüğümüzü göreceksiniz bu derste. Biraz daha kalbur üstüne doğru da taşıyacağız inşallah. O yüzden lütfen bir önceki dersi izlemiş ol. Orada Ohm kanunu ile tanışmıştık. Basit uygulamalarını yapmıştık. Ampermetre ve voltmetre bağlantılarını yapmıştık. Şimdi biraz daha işi ileri taşıyalım. Şimdi sorularda bazı kullanacağımız şeyler var. Bunlardan birincisi, aslında bunun bir ismi var. Eskiden çok anlattığımız bir şeydi ama şöyle bir adam var meşhur. Merak eden arkadaşlarım varsa. Kirchhoff'un birinci yasası. Öğretmenleriniz de bunu aslında çaktırmadan çok kullanıyorlar. Bir elektrik devresinde bir noktaya gelen akımlar o noktadan çıkan akımlara eşittir demiş. Aslında biz bunu çok iyi biliyoruz. Ne gibi? Şimdi elinizde bir tane K noktası verilmiş. K'ya bakıyorum. i birden böyle, i iki böyle, i üç böyle, i dört. Bak şimdi kimler geliyor oraya? K'ya. Bak i bir gelmiş. i dört gelmiş. Başka var mı gelen? Yok. İyi. O zaman gelen akımlar i bir ile i dördün toplamı çıkan akım olan i iki ve i üçü sağlaması gerekir arkadaşım. Bitti. İşte Kirchhoff'un yasası bu. Sen mesela bir noktaya ne yapıyor? İşte geldi diyelim ki beş amperlik akım. Eğer üst kola iki amperlik akım gittiğini gördüysen hemen sen diyorsun ki gelen beş gidenin iki ise buraya doğru ne geldi? üç. Bunu çok çok kullandığımızı belirtmek isterim. Hemen bir basit uygulama. Bir elektrik devresinin K noktasına gelen ve o noktadan çıkan akımlar şekildeki gibi ise i dört akımı. Şimdi başlıyorum. Ne dedik? Gelen akımlar, gelen akımlar o noktaya eşittir çıkan akımlar. Bak basit mantığınız bizim bu sadece. Şimdi başlıyorum. Kim gelmiş? Bak i ikinin geldiğini gördüm. i bir de geliyor, i üç hepsi geliyor bak. O zaman gelenler i bir gelmiş, i iki gelmiş, i üç gelmiş. Ne olarak çıkmış? i dört olarak. Olay bitti. i bir kaç? üç artı. i iki kaç? iki. i üç kaç? bir. O zaman i dördün cevabını bulduk. Kaç yaptı? altı. Çok büyük bir olayımız yok ama önemli bir ayrıntıdır. K noktasına gelen ve o noktadan çıkan akımlar şekildeki gibi ise i dört akımı kaçtır? Ne dedik? Gelenler eşittir gidenlerdir değil mi? Dedik. Şimdi başlıyoruz bak. i bir gelmiş mi? Gelenlere yazıyorum i bir. Bak. Sonra burada böyle gidebilmen için bak i üç gidenler grubunda. O zaman i üçü karşıya yazalım. Başka i iki de buraya gelmiş. O zaman gelenlere bir tane de i iki yazıyorum. Başka i dört böyle demesi, bu da gidenler grubuna yazıyoruz. Bak o zaman senin denklemin bu oldu. i bir kaç? üç.
Artı I iki kaç? dört. I üç iki. I dörde kaç kaldı? Bak burası yedi yaptı. O zaman bu arkadaşa da beş kaldı. Olay bitti. Çok kullanacağım bir bilgi türü. Şimdi paralel bağlı dirençlerden geçen akımların dağıtımına çok ihtiyaç duyarsınız arkadaşlar. Tamam, bir seri olunca akım ne yapıyor? Geliyor beş, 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 beş. Her yerden beş geçiyor. Problem yok. Ama paralel bağlılarda şöyle bir şey var. Dikkat edin. Paralel bağlı dirençlerden geçen akım var. Ana koldan gelen akımın ters orantılı paylaşımıyla yapılır. Ne gibi? Bak şimdi. Burada kaderinizi belirleyen şey şu sayılar. Bak burada ne var? R direnciniz var. Burada iki R. Doğru mu? Ve dikkat et şimdi. Akım akıllıdır. Ters orantı. Mesela buradan bir akım geldiğinde ne yapacak? Bu kola ve bu kola ayrılırken uyan. Burada R var, burada iki R var. Yani burada seni dövmek isteyen bir adam var. Burada iki tane var gibi. Direnç böyle bir şey. Karşı koymak ya. Kimi tercih edersin daha çok? Tabii ki az olan tarafı. O zaman ne yapıyorsun? Kaç katı bu bunun? İki katı. O zaman tam tersi. Buraya I akımı gidiyorsa buraya iki i. Doğru yaptığınızı da test etmenin yolu şu hemen. Şu ikisini çarp bakayım. Kaç yaptı? iki I R. Burayı çarpınca I çarpı iki R bak aynı sonucu yaptı. Doğru yaptık. Mesela burada şimdi bu sefer ne var? R'ye üç R. Kaç katı? üç katı. O zaman buraya I akımı gidiyorsa buraya üç I. Bakalım doğru mu yapmışım? Çarp üç I çarpı R çarp I çarpı üç R. Aynı sonuç. Burada iki R var, burada üç R var. En küçük ortak katları altı olur herhalde değil mi? O zaman bak ne yapıyorum? Buraya üç i, buraya iki i. Bak çarp altı çarp altı. Bak tuttu sayılar. Yani bunun sağlaması da üst koldaki akımla direncin çarpımı, alt koldaki akım çarpı direnç diyebiliriz. Şimdi artık bu işi uygulamaya başlayalım bakalım. Gerçekten iyi sorular çözeceğiz. Ampermetre ve voltmetrenin gösterdiği değerleri bulun. bir. Sorulara geldiğinizde bir. Ampermetreler nedir arkadaşım? Birer düz tel gibi düşüneceksiniz. Ve voltmetreler dediğiniz zaman da şunu tavsiyem. Görme. Yok öyle bir kol. O zaman sen bu soruyla karşılaştığında bir, voltmetrenin olduğu kol yok. Bak. Devreyi önce bir algılamamız çok önemli. Sonra üst kolda ne görüyorsunuz? on iki ohm. Alt kolda ne görüyoruz? dört ohm var. Ve ampermetre. Ampermetre de düz teldir. Aslında sizin devreniz bak ölçü aletlerini görmeden baktık mı bu. Artı eksi otuz iki volt. Devreniz bu. Bak başka da direnç yok. Şimdi bu işin bir reçetesi var mı? Var. Önce nedir? Tamam, devredeki ölçü aletlerini önce doğru bir şekilde programladık. İki. Akımı bulmam lazım. Akımı nasıl bulacağım? Ana kol akımını cevap tek dostunuz var. Ne? Vır.
Tamam. Bu devredeki voltaj kaç? otuz iki. E, direnç kaç var? Bir sürü direnç var burada. Ne yapacağız? Bunu artık siz biliyorsunuz. Ne yapacağım? Şöyle başlıyorum. on iki ile dört var değil mi? Nasıl buluyorduk bunları biz hemen? Şöyle çarp bölü topla. Çarpıyorum kırk sekiz bölü on altıdan. Burası kaç yaptı? üç. E beş direnç vardı. Yanında da üç direnç olduğuna göre senin bu devredeki toplam direncin kaç yaptı? sekiz. O zaman yazıyorum. I çarpı sekiz ise o zaman çıkan akımımızın kaç olduğunu öğrendik biz? dört. O zaman senin üreticinden çıkan akım kaçmış? dört. Devam et, devam et, devam et. Bak buradan da dört. Şimdi akım kollara ayrılacak. Ben az önce sana nasıl anlattım burayı? Şimdi en önemli yere geldik. on ikiye dört kaç katı? üç. Bana I akımı gönderirsen sana üç i demen lazım. Yani dördü dört akım kaça i oldu? dört i. Demek ki i başını bir yapacak. Yani üst kola bir amper giderken alt kola üç amper. Şimdi bak akımları da dağıttım. Şimdi gel bunu aynısını yerine yaz. Bak şimdi yazıyorum. dört amperlik akım çıktı. Voltmetrelere uğramadan gidiyor. Sonra buraya bir amperlik akım giderken buraya üç amper. Bak ampermetrenin olduğu yerdeki akım kaç çıktı? üç. Peki voltmetre ne yapıyordu? Uçları arasındaki ne yapıyordu? Akımlarla dirençleri çarpıyordu. Akım dört. Direnç kaç var orada? beş. İyi. yirmi voltlukta bir volt olacaktı voltmetrenin uçları arasında. Şekildeki elektrik devresinde voltmetre neyi gösterir? Şimdi dikkat et bak. Bu soru belki birazcık kolay ama voltmetre nasıl olduğunu bilene. Voltmetreler ne işe yarıyordu? Görme. Yok öyle bir kol. Burayı sil. Yani imkanım olsa. Burada beyaz var mı ya? Beyaz mı bu acaba? Bak. Bu imkanınız olsaydı bak ah sana voltmetre bu işte arkadaşım. Bak yok. Böyle bir kol yok işte bak. Ben ne güzel sildim böyle burayı. Değil mi? Bak bitti. Yok voltmetre yok. Devreniz bu kadar sade bir devre aslında değil mi? Ve ne oluyor? Çıktım buradan. Birden geçtin, üçten geçtin, üçten. Yani toplam ne direncin var senin? Senin devren şu. yedi ohmluk direnç var. Bir tane de üreticiniz var. Ne kadar? on dört volt. E ben ana kol akımını bulabilir miyim? Bulurum. Neydi denklem? Vır. Hadi bitir işi. Üreteç on dört. Direnç yedi. İyi. O zaman bu devredeki akım iki amperdi. Ve hemen başlıyorum bak. Hiç üreteç yokmuş gibi, şey voltmetre yok gibi. Buradan iki amperlik akım çıkınca şuradan da iki amper geçecek. Buradan da iki amper geçecek. Böyle iki amper geçecek ve devreyi tamamlayacak. Bak devreniz bu kadar basit bir devre. Şimdi görelim mi voltmetre neredeymiş acaba abi?
Şuraları bir, yok, var etmeye başlıyorum. Az önce sildiğim yeri yok var. Siz de ne yapacaksınız? Gerisi gelirse yenisini çizeceksiniz. Şimdi voltmetre ne yapıyor? Uçları arasına bak. Voltmetrenin uçları direklerden biri burada, direklerden biri burada. Ne yapıyordu? Bu uçlar arasındaki akımla dirençleri. Eğer iki tane varsa ikisi de bak. Başlıyorum. İki akım geçiyor birden. Yazıyorum. iki çarpı bir artı iki akım geçiyor üçten. iki çarpı üç. sekiz volt. Bu kadar temiz iş. Bak iş büyüdü. Bu sefer voltmetre daha da bir karışık bir yere bağlandı. Ne yapıyorum? Voltmetreler ne dedim? Görme. Ya benim yaptığım gibi sileceksin imkanın varsa, yoksa da şu devrenin yenisini voltmetre olmadan çizdiğinizi hayal edin bak. Şu devreniz bu işte bakın. Buraya da bir tane üretici de bağladım mı? Ah. Devreniz bu kadar basit bir devre arkadaşım. Voltmetreye sonra bakacağım ben. O kolay iş. Akımları dağıtmayı öğrenirseniz voltmetreleri de bulmayı öğrenirsiniz. Şimdi ben akımı nasıl bulmam lazım? Toplam bir direnç lazım bana. Bir başlıyorum. Ne var yukarıda? iki var. on ile iki yan yana olunca on iki. Altında ne var? dört var. Değil mi? Devre böyle oldu. Bir hamle daha yapalım. on iki ile dört ne yapar? Hemen burada kenarda yapalım. Çarp bölü toplaydı. on iki ile dört çarpıyorum. kırk sekiz topluyorum. on altı kaç yaptı? üç. O zaman üç yaptı. Son bir hamle daha. Yani senin toplam direncin kaç oldu? beş. Kime bağlanmıştı? yirmi volt. Artık ben akım bulmaya hazırım. Hadi bulalım. Vır. Üreticin yirmi. Akımı bilmiyorum. Direnç beş. Akım kaçmış? dört. Haydi başlayalım. O zaman bak, hatta böyle tersten giderek de daha güzel yaparız. Bak akım buradan dört olarak geldi. Buradan da dört. Gene aynı şekilde dört. Ama şimdi burada kollara ayıracağım bak. dört. Şimdi ne olur? on ikiye dört kaç katı? üç katı. Bana x giderse sana üç x gider kardeş diyor. Doğru mu? Kaç x oldu bendeki mal varlığı? dört x. dört ise x başına bir. Yani şuradan dört amper geçiyorsa üç, üst tarafa x yani bir, bir, üç. Aynılarını gel devreye yaz şimdi bak. Ne yapıyormuş? ikinin üzerinden dört amper geçiyor. Buradan bir amper geçiyor. bir amper geçiyor. üç amper. Bak her yerdeki akım buldum ben şu anda. Şimdi hazır mıyım? Hazırım voltmetreye. Voltmetre nereye bağlı? Direklerin biri burada, biri burada. Hadi git oradan oraya bana nasıl gidersin? Şöyle gidersin bak. Bu direkten bu direğe böyle. O zaman bu ikisinin üzerinden geçtim ben değil mi? O zaman buluyorum. Voltmetre neydi? Uçlar arası I R'leri çarp. dört akım var, iki ohm var. dört çarpı iki artı iki ohm bir amper. bir çarpı iki. Ne yaptı? on volt yaptı.
Bak işler zorlaşıyor birazcık. Kolay. Çünkü voltmetre var. Bak ampermetre olsa aynı şeyleri söylemezdim. Voltmetrelerin gösterdiği değerler V bir ve V iki ise. Voltmetre ne dedik? Yok ki öyle bir şey. O zaman voltmetreleri görmeden bu devreyi çiz. iki, bir, beş. Devre bu kadar basit. Yani toplam kaç direncim var benim? sekiz ohm var. Kime bağlanmış? kırk volta. O akım bulmak kolay. Neydi hemen? Vır. Bitir işi. kırk. Akım çarpı sekiz ise devredeki akımınız beş. beş. Herkesten beş geçiyor. O zaman yazıyorum bak. Aynılarını yazıyorum buraya. Bu arkadaştan beş amper. Buradan da beş amper. Buradan da beş amper geçiyor. Şimdi uyanma zamanı. Voltmetre bir nereye bağlı? Bu direkler arasına bağlı. Bak direklerin arasında git bakayım. Hemen onu da sarıyla yapalım. Bak bunları ölçüyor. O zaman hadi yazalım. Voltmetre bir eşittir. Uçları arasındaki I ile R'yi çarpıyorum. Başlıyorum. beş ikiden geçiyor. beş çarpı iki. Bir de beş kimden geçiyor? birden. Yani on beş volt. Peki voltmetre iki ne yapıyor dersem? O nereye bağlı? Vurgulayıcının rengini değiştirelim. Bak voltmetre iki burayla bura arasında. Yani bak şu ikiliden sorumlu. Kimleri görüyorsun orada? beş akım geçiyor birden. beş akım geçiyor beşten. yirmi beş otuz volt. O zaman ne oldu cevapta? bir bölü ikidir. Hadi bakalım. K ve L uçları arasına bir devre bağlanmış görüyorsunuz. Ampermetrelerin gösterdiği yer. Şimdi diye, hocam buradan gelen akımı biz bilmiyoruz. Orantısını bulacağız zaten. Ne sallasan tutacak. Şimdi ampermetre neydi peki? Hatırlatalım, biraz geçti zaman. Ampermetreler bildiğiniz ne gibi davranıyordu arkadaşım? Düz tel gibi davranıyordu. O zaman şimdi bunlar bildiğiniz böyle bir düz tel. O zaman sen buradan girdiğinde üst kolda ne görüyorsun? iki ve on yan yana. Yani on iki on varken alt kolda kaç var? dört on var sadece. Doğru mu? Ben buraya akımı nasıl dağıtırdım? Bilmesem bile geleni şöyle dağıtırdım. Bu bunun kaç katı? üç. O zaman şöyle değil miydi? Bana i akımı giderse sana üç i gider derdi. Doğru mu? O zaman yaz. Buradan o zaman geleni kaç kabul etmiş oldum? Buraya i, buraya üç ise Kirchhoff ne dedi? dört i. O zaman buradan dört i geliyorsa üst kola i, alt kola üç i gidiyormuş. Bak i, buradan da i, buradan da i. Bak buradan da üç i. O zaman ampermetre birden ne geçti? I. Ampermetre ikiden ne geçti? üç i, bir bölü üç.
Biraz daha zorlayalım. I bir, I iki ve I üç akımlarından bahsetmişiz. Bunlar arasındaki ilişki. Şimdi unutmayın bak şimdi o anlattığım bir noktaya gelen akım var, çıkan akım var eşittir de var burada. Ondan da bahsediyoruz şimdi. Şimdi bak önce buraya bakalım. üç var, altı var değil mi? Kaç katı? Mesela birinden başlayacağız hemen burada. Paralel olduğu için kolay gideriz bence. Şimdi bu arkadaş üç, bu arkadaş altı. Kaç katı? iki katı. Eğer ben buraya i akımı sallasaydım buraya ne sallardım? ikiyi. O zaman iki ile i'yi birleştirdiğim için üç i. Ne güzel ya. Bak buradan hemen uydurduğum şeye göre i birin üç i ise i ikinin iki i olduğunu buldum. Peki bir sorun var. Burayı bilmiyorum. Ne yapacağız? Orayı da buluruz. Nasıl? Üst kolu bir toparlayalım burada. Ne kadar direnç var burada? Şöyle sarı yapalım. Burada üç ve altı var değil mi? Nasıl buluyorduk paralel dirençleri biz? Şöyle buluyorduk. Çarp bölü topla. Çarpıyorum on sekiz, topluyorum dokuz, kaç yaptı? iki. Yani senin aslında üst kolda iki ohmluk direncin var. Alt kolda da dört ohmluk direncin var değil mi? Peki ben üst kola giren akımı öğrenmiştim. Kaçtı? üç i gitmişti buraya. Çarpınca kaç? Bak ne yapıyorduk hemen? Alt kola kaç gitti? Nasıl yapacağım? Bunun çarpımıyla buradaki çarpımların aynı sayıları vermesi lazım. O zaman sence ne olmalı oradaki akım? Hadi bakalım. üç kere iki altı. altı olması için buraya ne lazım? üç bölü iki i vermen gerekirdi değil mi? Çarpınca bak on iki bölü ikiden altı. O zaman bu arkadaşın da kaç olduğunu öğrendim. üç bölü iki yazalım. i üçün cevabı da üç bölü iki i'dir. Kim büyük oldu bu durumda? i bir, i iki, i üç. Sıralamamızda Bursa. Şimdi hem harf metodunu öğretmiştim geçen ders size. Baba sorular görebilirsiniz demiştim. İşte baba bir soru gördüğün zaman ne yapacağını göreceğiz. Gerçekten iyi bir soru. Her bir kolu tık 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 atmamız gerekecek. Şimdi sorular kimin seri, kimin paralel olduğunu bilmiyorsan ne yapıyorduk? Önce buralara birer tane nokta koy demiştim. Başlıyorduk. Arada direnç yoksa aynı harfi devam ettir. K, direnç var, direnç var, gitmedi. Sıra L'de. L, L, L. Direnç olmayınca aynı harf devam etti. Buraya gidemiyorum, buraya gidemiyorum. O zaman burası farklı bir harf. M ve M. Bu nereden geldi diyenler varsa bir önceki videoyu açsınlar hemen. K devrenin girişi. L çıkışıysa o zaman M arada mı kaldı? Ve başlıyorum hemen. Neler görüyorsanız yazalım bakalım. Kalemin rengini değiştir. K ile L arasında ne görüyorsunuz? Bak altı. Ama K ile L direkt yok şu an. Dursun bu hadi. Erken başladık oraya. Dur şunu silelim. Önce K'dan M'ye gidelim. Bak K'dan M'ye ne görüyorsun? on. Şunu kullandım. Başka? M'den L'ye üç gördüm. Başka? M'den L'ye başka bir kolda altı gördüm. Başka kol ne demekti? Paralellikti. Ve son olarak K'dan L'ye bak ayrı bir koldan da altı gidiyor. Devreniz buymuş. Şimdi akımı ben bir yerlerden başlamam lazım. Ve size minik bir tavsiye. O da şu.
Ara kollardan başlayayım. Paralel kollardan anaya doğru git. Anadan başlarsan sen buraya dedin ki i. Bir bakacaksın rasyonel sayı. Halbuki şöyle başlayayım. Şuraya i sallasaydım. Bu bunun kaç katı? iki katı. Tam tersi. Bu iki i. O zaman senin burası kaç oldu? üç i. Bak akım üç i'ymiş yukarıda. Sonra alt kol kaldı değil mi sadece? Nasıl yapacağız? O zaman bir üst kolu toparlayalım. Üst kolda ne görüyorsunuz? on vardı, üç vardı ve altı olan dirençler vardı. Alt kolda da altı. Şimdi bakın. Üst tarafı toparlayalım. üç ile altının eşdeğeri ne yapıyor? Çarp bölü topladan on sekiz bölü dokuzdan burada kaç yaptı? iki. Yani devreniz şöyle oldu. on ve iki. Alt tarafta da altı oldu. on ile iki seri olduğu için devre neye döndü? on ikiye altı oldu mu şu anda? Ve şimdi ben artık akımı dağıtır hale geldim. Bak nasıl? Buraya üç i gittiğini biliyor muyum ben? Bak. O zaman çarpınca kaç yaptı? otuz altı. O zaman buraya giden altı i'dir değil mi? otuz altı. O zaman gelen kaçtır? dokuz i. Bak altı i, dokuz i. O zaman bak aynılarını buraya yazacağım. Şimdi i'yi seyretmeye başla. Kaç geliyormuş devreye? dokuz i geliyormuş. Onun üzerinden ne geçiyor? K'dan M'ye doğru üç i. üçün üzerinden ne geçiyor? M'den L'ye doğru iki i. Bak böyle bir iki i. altının üzerinden ne geçiyor? M'den L'ye doğru i. Ve son olarak diğer altının üzerinden de K'dan L'ye doğru altı i. Bak i iki zaten bu kolda. i ikinin altı i olduğunu buldum. Peki i bir kaç? Bak buradan gelen i bir buraya ve buraya dağıldığına göre de üç i olmalı değil mi? Bak iki i ile i'nin toplamıdır. Yani aradığımız cevap da bir bölü iki oldu. Gene benzer nitelikte sağlam bir sorumuz. Ne demiş bakalım? Şekildeki devrede i bir ve i ikinin oranı kaç? Bak gene zorlayıcı bir soru. Ne yapıyoruz? Hemen başlıyorum. Şuraya K, buraya L desem bak. Önce noktalarımı hazırlıyorum. Başladım. Arada direnç yok. K, direnç yok. K, var, var, var. K bitti. L'yi de bitirelim. L gitmiyor, gitmiyor. O zaman buraya da bir M. Bak hazırım. K giriş, L çıkış, M de burada. Bak bu soruları yapıyorsanız her soruyu yaparsınız zaten. Bunlar baba biraz. K'dan M'ye ne gördün? dört. Bak K'dan M'ye başka bir dört daha gördüm. Başka? M'den L'ye altı. Ve son olarak K'dan L'ye sekiz. Bitti bu iş. Ve şimdi artık toparlayabiliriz. Bak akım sallama zamanı. Sallayalım. Ben buraya I akımı sallasaydım. Eşit olduğu için buraya da I, o zaman buraya iki i giderdi. Bir toparlayalım artık. Üst tarafta toplam kaç direnç var? Bak dört ile dört paralelse ne yapıyorduk? dörtlerden kaç tane var? iki tane. dört bölü iki. iki. iki ile de altı seri olunca burası sekiz ohm. Alt kolda sekiz ohm. Doğru mu?
Ve sen ne buldun? Bu kola giren akımın iki i olduğunu biliyorsan buraya da iki i'dir. Demek ki ana koldan gelen akım dört i. Bak bunları da yazdım, bitti. Hadi yerine yazalım şimdi. Buradan gelen kaçmış? dört i geliyor. Ve dört i çıkacak. Bak her noktanın gelenlerle gidenler eşit çıktığını göreceksiniz. Başlıyorum. dörtlerden ne geçiyor? K'dan M'ye doğru i. Bak yazıyorum. K'dan M'ye doğru i. K'dan M'ye doğru i. altıdan ne geçiyor? M'den L'ye doğru iki i. sekizden ne geçiyor? K'dan L'ye doğru iki i. Bak ne güzel. i iki zaten burada. i ikinin iki i olduğunu. Ve dikkat et şimdi. Buradan ne gelmişti? dört i. İ'si buraysa buraya kaç gitti? üç i. Ve bir şeye çok dikkat etmenizi istiyorum. i bir üç i diye bulduk değil mi? Bu sorunun hiçbir yerinde üç i'yi görmezsiniz. Çünkü aynı harf arasında kalan devreleri biz göstermiyoruz ama aslında var onlar yani. Değil mi? Çaktırmadan. Şimdi bu tarz baba soruları da çözdük beraber genç arkadaşlar. İnşallah güzel bir ders geçmiştir. Son sorularımız birazcık sert ama ilk sorular okulda özellikle sınavda falan karşılaşma ihtimalinizin çok yüksek olduğu soru tarzları. Umarım güzeldir. Sonraki derste üreteçler sizi bekliyor. İşi biraz daha zenginleştirmeye de başlıyoruz.